Biliyorum sana giden yollar kapalı Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni Ne kadar yakından ve arada uçurum İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi Uyandım uyandım hep seni düşündüm Yalnız seni, yalnız senin gözlerini Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım Ben artık adam olmam bu derde düşelim Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukca ve seni üzen girişimlerin oldu. Bağışla bir daha tekrarlanmaz iş biri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiğim mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnsan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri.